Siyaset yapmanın, inanç üzerinden siyaset yapmanın ne kadar tehlikeli sonuçlar doğuracağını Yeni Zelanda örneği gösteriyor. İslam dünyasından kaynaklanan terör, İslam dünyasından kaynaklanan terör bütün dünyada farklı yorumlara yol açtı.
Sosyal medyada büyük tepki çeken mesajlar paylaşmıştı Kadıgil. O ezanlar ki şehadetleri dinin temeli ama benim yurdumun üstüne ebedi inlemesin artık ne olur. Resmen ağzıma ağzıma okunuyor her sabah. Kapıda oynayan çocuklardan rahatsız olunca kızgın yağ e, mı, yağ mı dökeyim üstlerine gibi mesajlar paylaşmıştı.
Üniversitede türban takıp giriyor kız çocuklarımız. Hükümet, başbakan niye bir açıklama yapmıyor? Kamuda olmayacak, ilköğretimde olmayacak, orta öğretimde olmayacak diye niye bir açıklama yapamıyor? Niye yapmıyor? Sayın Cumhurbaşkanı niye konuşmuyor? Sayın ne oldu da iki resepsiyon bir resepsiyona indi? Yani bu kamuda çalışanlara da türban taktırmanın, ilköğretimdeki çocuklarımıza da türban taktırmanın Çankaya'dan başlangıcı mı acaba? Onun için katılmıyoruz.
Etmesi lazım. Her ülkenin kendi içinde bir takım sorunlar olabiliyor. Şimdi bizde de e, P K K sorunu var, işte e, şehitlerimiz oluyor, her iki taraftan da şehitlerimiz oluyor. Şehitlerimiz oluyor, her iki taraftan da şehitlerimiz oluyor.
Eğer siz bu kentin sokaklarını ayırırsanız, barikatlar kurarsanız bu kabul edilemez ve doğru değildir. Barikatları kuran arkadaşlara da, barikatları kuran arkadaşlara da, kişilere de kim yapıyorsa onu bilmiyoruz tabii.
Teröre başvurmadığı sürece biz Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Yani kendi bulunduğu yerde kendisinin hakkını savunan bir örgüt olarak görürüz.
Cezalandırdık ve yok ettik anlamına gelecek sözler söyledi. Arkadaşlar, kendisine buradan hatırlatmak isteriz. Terörist dahi olsa en azından yargılanma hakları vardı.
Diyorlar ki efendim sen doğuda başka konuşuyorsun, batıda başka konuşuyorsun. Nereye gittiysem aynı şeyi söyledim. İki tane temel örnek vereceğim. Bir, Hakkari'de yerel yönetim özerklik şartını getireceğiz dedim. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayında söylüyoruz. C H P iktidarında yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
Bizim sınırımızda başkası olacağına P Y D olsun, bizim için problem yok.
P Y D e, Suriye'de kendi yaşamlarını korumaya çalışan, kendi topraklarını küresel bir vahşet örgütüne karşı korumaya çalışan bir örgüt.
Siz bu Özgür Suriye Ordusu'na ilişkin tartışmada e, emperyalizmin şemsiyesi altında ülkesini parçalamak isteyen bir örgüt olarak tanımlıyorsunuz.
Hı hı.
Aynı şeyi P Y D için de söyleyemez miyiz?
Ee, biz tekrar ediyorum, Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunduğu ve rejimin kendisinin bu toprak bütünlüğüne dönük adımları attığı bir Suriye bütünlüğünü desteklemeliyiz.
Önümüze bazen işte bu terör örgütleri çıkacaktır. Bu terör örgütleri yolumuza çıktığı zaman da işte sabah aldığım netice üç yüz doksan dört teröristi saf dışı etmişler. Bunu kimler yaptı? Bunu Mehmet'im yaptı. Bunu ÖSO'lar yaptı. Hani o bu C H P'nin kendini bilmez bazı terbiyesizleri var ya. Hani o terörist diye ifade ettiği ÖSO'lar var ya. Ulan ahlaksız. Sen sıcak yatağında yatarken o ÖSO'lar benim Mehmet'imle beraber senin kol kanat gerdiğin teröristleri yok ediyorlar.